Merhaba değerli katılımcılar, ben Elvan AKKURT. Sizlere Sayın Nevin DEMİRBAŞ ile yapmış olduğumuz Türkiye'de Mısır Üretiminde Kendine Yeterliliğin Değerlendirilmesi isimli çalışmamızı sunacağım. Dünya genelinde temel tarım ürünleri arasında yer alan ve dünya nüfusunu doyuran 6 tahıldan birisi olan mısır, hayvan yeminden işlenmiş gıdalardaki mısır şurubuna, enerji kaynaklarından temel gıdalarda kullanımına kadar geniş bir yelpazede değerlendirilmektedir. Ülkeler arasındaki yaptırımlar, ticaret savaşları, tarım ve gıda ürünleri üzerinden yapılmaktadır. Yaşanan birçok siyasi sorunda bile ülkeler birbirlerine karşı tarım veya gıda yaptırımı uygulamaktadırlar. Bu nedenle yoğun ticaret savaşları yaşandığı bu dönemde tarım ve gıdada kendine yeterlilik konusunun önemi ciddi bir şekilde hatırlanmaktadır. Türkiye'nin mısır üretiminde kendine yeterlilik düzeyini ortaya koymak ve değerlendirmek çalışmamızın temel amacıdır. Kendine yeterlilik, bir bölgenin kullanılabilir üretiminin o bölgenin talebini ya da yurt içi kullanımını ne ölçüde karşıladığını göstermektedir. Çalışmamızda Türkiye için mısır üretiminde kendine yeterliliği incelemenin yanı sıra dünya mısır üretim ve dış ticaretine ilişkin verilere de yer verilmiştir. Makro verilerin değerlendirilmesinde 2009-2010 pazarlama yılı başlangıç olarak ele alınarak 10 yıl dikkate alınmıştır. Bazı tablo ve grafiklerde ise 2020-2021 pazarlama yılı bilgilerine ulaşılabildiği için başlangıç yılı 2011-2012 olarak ele alınmıştır. Kendi kendine yeterlilik düzeyi üretim çarpı 100 bölü üretim artı ithalat eksi ihracat formülüyle hesaplanmaktadır. Çıkan değerin 100'den küçük olması üretimin yurt içi talebi tam olarak karşılayamadığı durumu temsil etmektedir. 100'den büyük olan bir değer ise normal iç ihtiyaçları geçen, ihraç edilebilir veya stoklanabilir miktarların varlığını göstermektedir. Hayvan beslenmesinde yem hammaddesi olarak kullanılan, insan beslenmesinde ise doğrudan kullanımının yanı sıra birçok gıda maddesinin üretiminde ham madde olarak kullanılan mısırın, imalat sanayinin başka dallarında da doğrudan ya da türevlerinin kullanıldığını görmekteyiz. Bu kullanım çeşitliliğinin yanı sıra artan nüfus, işlenmiş ürünlere olan talep artışı, sağlıklı yaşam trendi, hayvansal üretimin artışı ve işleme sanayinin gelişimi gibi faktörlere bağlı olarak ortaya çıkan talep, mısır üretiminin sürekli olarak artmasını sağlamaktadır. Dünya mısır üretimi son 6 yılda 1,1 milyar tonluk seviyesini korumaktadır. Giderek artan hayvansal üretime bağlı yemlik kullanımının yanı sıra biyoyakıt başta olmak üzere endüstriyel kullanımdaki artış ile ortaya çıkan yüksek talep düzeyi ve verim artışı üretimin bu seviyede kalmasını sağlamaktadır.
2019-2020 döneminde mısır üretim ve ekim alanı açısından en önemli ülkeler ABD, Çin ve Brezilya'dır. %31,3'lük payı ile ABD üretimde birinci sırada yer alırken %22'lik payı ile Çin ekim alanı büyüklüğünde birinci sırada yer almaktadır. Küresel mısır tüketimi, etanol ve yem talebindeki artışa bağlı olarak son yıllarda rekor seviyelere ulaşmıştır. FAO raporlarına göre son 5 yılda dünya karkas et üretimi %9, ticarete konu olan et miktarı ise %10 artış göstermiştir. Dünyanın en büyük et üreticisi olan Çin, ABD ile sürmekte olan ticaret savaşları neticesinde soya fasulyesini tedarik etmekte sıkıntı çekmekte ve bu talebini mısırla ikame etmektedir. Mısırın etanol üretimi için işlenmesinden sonra kalan küspesi olan biyoetanol artığı DDGS'nin üretiminde devasa mısır stoklarının kullanılması dünya mısır tüketiminin artmasında önemli bir rol oynamaktadır. Dünya mısır üretiminde 2013-2014 pazarlama yılından itibaren aşılan 1 milyar tonluk seviye hala korunmakta ancak 1,1 milyar tonu da aşamamaktadır. Tüketimde de benzer bir durum söz konusu iken 2016-2017 pazarlama yılından itibaren 700 milyon tona yaklaşan yem üretiminin tüm yıllarda en büyük kullanım alanı olduğu görülmektedir. Dünya mısır ithalatında AB ülkeleri ve Asya ülkeleri, mısır ihracatında ise ABD ve Güney Amerika ülkeleri söz sahibidir. Ticarete konu olan mısır miktarı, üretim ve toplam kullanıma bağlı olarak paralel bir şekilde artış göstermektedir. Türkiye'de mısır, buğday ve arpadan sonra en çok üretilen üçüncü tahıldır. Mısır ticaretindeki en büyük pay %70'ler civarındaki tüketimle yem hammaddesi olarak büyükbaş ve küçükbaş yemlerinde, broiler yemlerinde, yumurta ve damızlık yemlerinde kullanılmaktadır. Mısırın en çok kullanıldığı ikinci sektör ise yaklaşık %20'lere varan tüketim kapasitesiyle nişasta sektörüdür. Etanol üretimi ise dünyada olduğu gibi Türkiye'de de son yıllarda artarak devam eden önemli bir sektör haline gelmektedir. 1980'li yıllardan sonra Türkiye'de mısır üretiminde belirgin artışlar kaydedilmiştir. Bunun nedeni devletin mısır üretimini teşvik etmesi, üreticilerin modern mısır üretim tekniklerini uygulaması ve mısır üretiminin sulanan alanlara kaydırılmasıdır. 2015 yılına kadar artan bir seviyede seyreden mısır üretimi, 2015-2016 yılından itibaren azalan bir eğilim göstermektedir.
Dünya mısır verimi ortalaması ise 580 kilogram bölü dekardır. Türkiye'de verim ortalaması son yıllarda dünya ortalamasının üzerinde olup grafik 4'te de görüleceği üzere yıllara göre 700-1000 kilogram bölü dekar aralığında değişmektedir. 2015-2016 pazarlama yılında 930 kilogram bölü dekar olan mısır verimi ortalaması 2019 yılında 1062 kilogram bölü dekara yükselmiştir. 2013 yılında 6 milyon tona yaklaşan mısır üretim miktarı 2015 yılında 6 milyon 400 bin tonu görmüş ve bu yıllardan sonra azalma eğilimine girmiştir. Yurt içi kullanım ise 2016 yılında 7 milyon tonu görmüş, 2018-2019 pazarlama yılında ise 8 milyon tona yaklaşmıştır. 2016 yılından itibaren 7 milyon tonu aşan yurt içi kullanımın içerisinde tohumluk kullanım, yemlik kullanım ve endüstriyel kullanımın paylarına baktığımızda son 10 yılda yemlik kullanımın birinci sırasını koruduğunu görmekteyiz. 2018-2019 pazarlama yılında yemlik kullanımın toplamdaki payı ise %82 olmuştur. İthalat miktarını yem sanayi ihtiyacı belirlemekte ve hayvansal üretimdeki artış yem ihtiyacını da arttırmaktadır. Mısır üretiminin talebi karşılayamaması ise ithalatın artışına yol açmaktadır. 2016 yılında 1,5 milyon tona ulaşan mısır ithalat miktarı giderek artan bir eğilim göstermektedir. Mısır politikasının dört ana bileşeni bulunmaktadır. Bunlar TMO alımları, fark ödemesi, girdi destekleri ve dış ticaret uygulamalarıdır. TMO alımını yaptığı ürünlerde en önemli piyasa yapıcıdır ve uluslararası fiyatlar ile diğer piyasa koşullarına bağlı olarak mısır alımı yapabilmektedir. TMO tarafından yapılan alımlarda mısırın çok büyük bölümü peşin alım yöntemiyle alınmakta ve bunun yanı sıra emanet usulü alım da yapılabilmektedir. Alım miktarı TMO'nun alım politikasına ve pazarın durumuna göre değişmektedir. FAO'ya göre gıdada ve tarımda kendine yeterlilik kavramı bir ülkenin kendi gıda üretimini kendi yerel üretiminden ne ölçüde karşılayabileceği anlamına gelmektedir. Bu en temel tanım bireyler, ülkeler veya bölgeler düzeyinde kendine yeterliliği açıklamaktadır. Ticaret ve gıda güvenliği ile ilgili tartışmalar bağlamında kendine yeterlilik tipik olarak kendi tüketiminin tamamını veya çoğunu kendi iç tüketimi için üretmeye çalışan ülkeleri ifade etmektedir.
Mısır, gerek üretim ve talebi, gerekse dış ticareti açısından dünya tarım ürünleri piyasası içerisinde oldukça önemli bir yere sahiptir. Son yıllara kadar çoğunlukla yem üretimi ve öz tüketim dahil gıda amaçlı kullanılan mısır, günümüzde bunlara ek olarak biyoyakıt da dahil olmak üzere çok geniş bir alanda kullanılmaktadır. Dünyada 2019 yılında ortalama mısır verimi 587 kilogram bölü dekar iken, Türkiye'de bu değer 1062 kilogram bölü dekar olarak gerçekleşmiştir. Uygulanan politikalar ve piyasa koşulları nedeniyle ekim alanlarında yaşanan azalmadan dolayı dünya ortalamasından daha yüksek verime sahip olunmasına rağmen toplam üretimde bir artış görülmemektedir. Gelişen imalat sanayi ve sürekli artan mamul madde ihracatı ile birlikte sektörün ham madde ihtiyacı üretimin yanı sıra ithalat yoluyla da giderilmektedir. TÜİK verilerine göre toplam tahıl ürünlerinde 2017-2018 piyasa döneminde yurt içi üretimin yurt içi talebi karşılama oranı %98 ve 2018-2019 piyasa döneminde ise 92,4 olarak gerçekleşmiştir. Mısır için kendine yeterlilik düzeyi ise 2009 ve 2018 yılları arasında sadece 2015 yılında %100'ün üzerine çıkabilmiştir. 2009 yılından itibaren %80'lerde seyreden mısır üretiminde kendine yeterlilik düzeyi 2015 yılında %100'ün üzerine çıkmış ve daha sonraki yıllarda azalan bir eğilim göstererek 2018 yılında %70,3 oranına inmiştir. Dünya ve Türkiye tarımsal üretim yapısı ve piyasasındaki öneminin yem ve biyoyakıt başta olmak üzere çok geniş alanda kullanılabilen ve hem üretim hem de kullanım miktarının giderek arttığı mısırın bu konumunu koruyarak gelecekte daha da güçleneceği öngörülmektedir. Türkiye'de 2017-2018'de hem fiyat hem de destekleme açısından avantajlı konuma geçen pamuk ve soya gibi ürünlerin tercih edilmesiyle birlikte 2018-2019 yıllarında %3,4 azalan üretim 5,7 milyon ton seviyesine inmiştir. 2019-2020'de ise bu durum tersine dönmüş ve üretim yeniden 6 milyon tona çıkmıştır. Ancak halen 2015-2016'daki 6,4 milyon tonluk seviye aşılamamıştır. Hızlı artan ve 8 milyon ton sınırına yaklaşan talep ithalatı zorunlu kılmaktadır. Bu nedenle kendine yeterliliğe ulaşma sorunu yaşanan mısır bitkisi için bazı önlemlerin alınması zorunluluk arz etmektedir.
Bunun için Türkiye'de mısır ekim alanlarının en fazla olduğu Karadeniz bölgesinde verimi arttırmaya yönelik önlemler alınabilir. Bu önlemlerin özellikle Marmara ve Ege bölgelerinde de alınması önemlidir. Akdeniz bölgesi ile Güneydoğu Anadolu bölgesinin sulanabilir alanlarında mısırın ikinci ürün olarak üretimi mümkün olabilir. Bütün bunların yanı sıra Türkiye'de mısır üretiminde istenilen seviyeye ulaşılabilmesi için kaliteli tohum kullanılmalı ve gübre kullanımı da yaygınlaştırılmalıdır. Mısırın sulu tarım olarak üretildiği bölgelerde sulama sorununun çözümü de giderek önem kazanmaya başlamıştır. Türkiye için en önemli önerilerden biri organik mısır üretme stratejisinin güçlendirilmesi olabilir. Dünyanın en önemli mısır üreticisi ülkelerinden biri olan ABD, Türkiye'den organik mısır ithalatı yapmaktadır. Genetik olarak modifiye edilmiş yani GDO'lu mısır üretiminin yaygınlığı, organik hayvancılık yapan işletmelerin organik hayvan yemi tedariğini zorunlu kılmakta, ABD organik mısır üretimi için stratejiler geliştirmektedir. Ayrıca orta ve uzun vadede değişen iklim koşullarına adaptasyonu yüksek yerli mısır tohumlarının üretimine ağırlık verilmesi de öncelikli öneriler arasında sıralanabilir. Dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılarımı sunarım.